Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yine yeni başlayanlar için çok kolay örebilecekleri yazlık hırkalarda, yeleklerde, kazak, çanta, plaj elbiselerinde, kısacası aklınıza gelebilecek tüm örgü ürünlerde kullanabileceğiniz şahane bir model çalışacağım. Daha önce kullandığım bir ipti bu. Videolarımı takip edenler biliyorlar. bir buçuk milimetre kalınlığında, e, parlak bir koton iplik ve üç milimetre tığ ile öreceğim. Normalde iki buçuk milimetreye uyumlu bir iplik aslında ama daha dökümlü dursun istediğim için yarım numara kalın bir tığ seçtim. Altına on iki zincirden bir sık iğneli lastik ördüm. Öncelikli olarak beş zincirimi çekiyorum. İlk tepe boşluğumu atladım. İkinci tepeme batıyorum ve buraya bir sık iğne örüyorum. beş tane zincir çekiyorum. Bir tepe atlıyorum ve ikinci tepe noktasına yine batıp sık iğne örüyorum. beş tane zincir çekiyorum. Bir tepe atlıyorum. İkinci tepe noktasına sık iğne örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar beş zincirlik yuvalar oluşturuyorum. Eğer delikle başlayıp delikle bitsin ya da işte dolguyla başlayıp dolguyla bitsin derseniz tek sayıda yuvalar oluşturun. Ee, ben çift sayı olarak başladım. Sıra sonuna kadar her iki tepede bir sık iğne yapacak şekilde beşer zincirlik yuvalar oluşturuyorum. Son yuvayı oluşturduktan sonra altı tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum ve ilk oluşturduğum yuvanın içine batıp bir sık iğne örüyorum. dört tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvaya batıyorum ve dört tane üçlü trabzan örüyorum. Yine dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıp sık iğne örüyorum. dört tane zincir çekiyorum. Sonraki yuvaya batıp dört tane üçlü trabzan örüyorum. dört tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıp bir tane sık iğne örüyorum. dört zincir çekiyorum. Sonraki yuvaya batıyorum. dört tane üçlü trabzan örüyorum.
Bu şekilde iki yuvada bir dörtlü trabzan grubum var. Aralarına file yapıyorum. Sıra sonuna kadar gelelim ve bir üst sıraya geçelim. Sıranın sonunda yine altı zincirimi çektim. Örgümü çevirdim ve ilk yuvanın içine batıyorum, sık iğne örüyorum. beş tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvaya batıyorum, sık iğne yapıyorum. beş tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvaya batıyorum, sık iğne yapıyorum. Bu sırada da yine beş zincirlik yuvalar oluşturuyorum. Ve trabzanların üzerine direkt atlıyorum. Sadece bir alt sıradaki yuvaların, filelerin içine batarak sık iğne örüyorum. Aralarda hep beş zincir var. beş zincir sık iğne, beş zincir sık iğne şeklinde bu sırayı da sonuna kadar devam ettiriyorum. İki sıradan oluşuyor bu modelimizde. Bir sırada yuvalarımızı oluşturuyoruz. Diğer sırada da yine dolgularımızı yapıyoruz. Yeni sıraya başlarken yine altı tane zincirimi çekiyorum. İlk yuvamın içine dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Yani bir alt sırada yaptığım e, dört tane üçlü trabzanın bu sefer sağında ve solunda kalan boşluklara üçlü trabzanlar öreceğiz. Direkt üstüne değil, sağ ve solundaki boşluklara örüyoruz. dört tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvaya sık iğne örüyorum. dört tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvanın içerisine dört tane üçlü trabzan örüyorum. dört tane yine zincir çekiyorum. Yuvanın içine batıyorum, sık iğne örüyorum. dört tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvanın içerisine dört tane üçlü trabzan örüyorum. Evet, yavaş yavaş model ortaya çıkmaya başladı bu sıradan itibaren. Bir üst sıradaki filemizi de yapalım. Sıra bitişinde dört zincir çekip yuvaya batıyorum, sık iğne yapıyorum ve yine altı zincirimi çekiyorum.
İlk yuvanın içine batıyorum, sık iğne örüyorum. beş tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvaya batıp sık iğne örüyorum. beş tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvaya batıp sık iğne örüyorum. beş tane zincir çekiyorum. Takip eden yuvaya batıp sık iğne örüyorum. Sıra sonuna geldiğimde de son yuvaya sık iğne yapıp sıramı bitiriyorum. altı tane zincir çekiyorum. İlk yuvaya batıp sık iğne yapıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya batıyorum. dört tane üçlü trabzan örüyorum. dört tane zincir çekiyorum. Sıradaki yuvaya batıp sık iğne örüyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Ve sıradaki yuvaya dört tane üçlü trabzan örüyorum. Sıraların takibi bu şekilde. Modelin anlaşıldığını düşünüyorum. Son derece kolay bir model. Bittiğinde çok şık duruyor. Bakın, nihai görüntüm de bu şekilde. Arka görüntüsü. Umarım siz de modeli beğenip benimle birlikte uygularsınız. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmına görüşünüzü belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.